Simge Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum.
Şimdi sizlerle güzel sohbetimize başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Hı hı. Ee, ben uzman psikolog Şafak Simge Sönmez. Ee, uzun yıllardır burada ergen ve yetişkinlerle çalışıyorum. Ama bu terapi yolculuğuna ilk çocuklarla başlamış olduğum için de çocuklardan da tam anlamıyla kopmuş değilim. Ee, onlarla da dikkat ve algı geliştirme üzerine çalışmalarımıza devam ediyoruz burada.
Okul fobisiyle başlamak istiyorum. Şimdi bu okul fobisi neden oluşur ve bunların çözümü nasıl sağlanır Simge Hanım?
Hı hı. E, okul fobisi esasında ilk anaokulunda görüyoruz biz bunu. Çocuk anneyle ayrıldığına dair bir kaygı yaşamaya başlıyor. Daha sonrasında tabii ki okula karşı e, öncesinde bir korkutma yaşandıysa ya da e, olumsuz bir deneyime şahit olduysa çocuk buradan kopmaktan endişe duyabiliyor. E, bunu bir anda çocuğu koparmaktansa daha aşamalı aşamalı, daha yumuşak bir ayrılmayla, ayrılma gibi bir yol izlemek çok daha sağlıklı olur.
Aslında çevre faktörü diyebilir miyiz peki?
Diyebiliriz. Ailenin de aslında tutumu çok kıymetli burada. Ee, çok yanlış tutumları görüyoruz bir anda işte anne bırakıp çocuğu kandırmak gibi aslında yöntemlere başvuruluyor. Bunlar çok daha aslında çocuğun korkusunu besleyen davranışlar.
Peki ne yapılması gerekiyor? Yani üstüne mi gidilmesi gerekiyor o fobinin ortadan kalkması için?
Üstüne gidilmesi değil, aslında çocuğu biraz anlamak lazım. Neden korkuyor? Bu korkuyu nereden edindi? Esas korktuğu şey ne? Çünkü okulun kendisi normal şartlarda e, korku verici bir unsur değildir ama çocuğun ona atfettiği anlamı biraz anlamaya çalışıp bunun üzerine odaklanmak gerekir.
Şimdi ben bir şey daha sormak istiyorum. Günümüzde çok fazlasıyla çocuklarımızda dikkat dağınıklığı var.
Evet.
Ve bunun çözümünü nasıl sağlamalıyız? Yani ebeveynler evet bir noktaya kadar toparlamaya çalışıyorlar ama başa da çıkamıyorlar.
Hı hı hı. Kesinlikle öyle. Öncelikle televizyon, tablet, telefon bunlardan çocukları mümkün mertebe uzak tutuyor olmak gerekiyor. Çünkü bunlar oradaki akış ve sesten dolayı çocukların dikkat mekanizmalarında bozulmalar meydana geliyor. Yani ebeveynlerin o ekranda oynamaları hoşlarına gidiyor esasında ama çocuklar buradaki ışığa alıştıktan sonra zaten kitap defter üzerinden çalışmakta çok daha zorlanıyorlar. E, derslere çok daha adaptasyonları düşüyor, daha zayıf e, notlar getiriyorlar. O yüzden mümkün mertebe bu e, televizyon, tablet ve bilgisayardan uzak tutuyor olmak gerekiyor. Sosyallikleri anlamında da.
Vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ekibimiz adına bizler rica etmiş olalım. Efendim bizler size psikolojiyle, daha doğrusu çocukların psikolojisiyle alakalı çok detaylı bilgiler geçtik. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, seyirde kalın, hoşça kalın.